Dostlarım selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Brusilov Kalesi'ndeyiz ve elimde Russian 1895 keskin nişancı var. Bu harita çok denk gelmiyor ha bana. Size geliyor mu bilmiyorum da çok nadir oynadığım haritalardan bir tanesi. Almışken de bir keskin nişancıyla, sniper'la oynamak istedim. Umarım becerebiliriz, umarım keyif alırsınız arkadaşlar. Hoşunuza giderse beğeni bırakırsanız etkileşim açısından çok sevinirim. Hadi bakalım başlayalım. Burada 4 tane bayrak var. Aha at gelmiş. Ne oldu lan? Öldü mü at? 2 kişiyi de... Oo, bizim yok, 2 kişi indirmiş. Bizim 2 kişi indirmiş. Helal lan at. Ondan bir uzaklaşalım. Şu yukarıdan bir kesebilirim. Darlayalım. Hiç değme. O 2 tane at var. Ne oldu? <laughs> Ne oldu lan, ata uçtu. Darla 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 darla. Ben hiç isabet ettiremiyorum şu anda. Ölecek. Ölecek. Biz öldük lan, vurun. 69 canı vardı ya hala. Bizim şu desteğin sıkması lazımdı. Sıkmadı. Ona güvenerek biraz açıldım da hata yaptık. Neyse geldim tekrardan. B gitmiş ya. Oğlum lan zaten 4 tane bayrak var bari. İkisi bizim olsun. Adamlar hepsini alıyor. Uzaktan uzaktan bir sniperlamaya çalışacağız. Orada ne oluyor? Şeyler uçtu. Aha. Gördüm size. Hayda. Hayda. Isınmam lazım. Şöyle bir seninle başlangıcı yapalım. Bizi gördüler. Bir elimi ısıtmam lazım. Hızlı hızlı bir seri seri bir killer alalım. Şu bana sıkan. Aa, gördüm seni. Sen çok uzaktan tarıyorsun ama. Çok uzaktan sıkıyorsun bana. Hala sıkıyor. Baskı ateşim geçmiyor. Dur bakalım. Geçti mi? Neredesin lan? Şuradaydın ama işaretleyemiyorum şu anda seni. Gittin mi? Umarım ölmüşsündür. Hala sıkıyor olabilir mi? Umarım ölmüşsündür arkadaşım. Gördüm seni. Orası sıkıntı, dur. Şöyle bir kaçalım. Atlı hala bu tarafta geziyor mu bilmiyorum da şöyle bir fişekleyeceğim önümü. Gelen giden var mı? Evde var bir tane, tamam. Çok yakında yok. Şuradan uzaktan gelenleri sniperlayabilirim. Aha, geliyorlar. Dur, açıyı ayarlamam lazım. Açıyı güzel ayarlarsak vururuz bunları.
Onu alayım. Seni de alayım. Dayı yaralamıştım seni. Bir daha niye üstüme koşuyorsun? Bir tane daha geldi ama vurdu mu acaba onu? Hiç dikkat etmedim. Bir fişekleyelim şöyle. Tamam, yakında yok. Güzel. İki kişiyi indirmiş olduk.
Вижу солдата.
Seni gördüm, bir alabilir miyim?
Враг! Вон там!
Sen de durabilirsin. Hiç sabit durmuyorsunuz ya. O çok sıkıntı. Bir de nereye atlıyorlar? Aşağı bir yere atlıyorlar. Sıkalım baba. Belki değer ya. Vuralım.
Вражеский солдат!
Ah, aynen böyle. Yat yat. Ah. Yat. Mortara gir yat. Bana sabit hedef lazım. Biri güzel vurdu bize. Arkadaşlar bir uzaklaşalım. Şöyle farklı bir yere bakalım. Şu aradan görebilir miyim acaba? Parlamaya da hiç göremiyorum ama. Neyse, bizimkiler B'yi almış. Helal lan takım. Gene bir şeyler yapmaya çalışıyor gibisiniz. Şöyle bir seni alayım. Headshot güzel koydum. Göremiyorum. Sürekli Q basıyorum. Vallahi işaretlerim birini belki diye. Q basa basa. Çok fazla ev var. Aa, gördüm seni. Nasıl ıskaladım ya. Başkası vurdu. Bazen heyecan mı yapıyorum artık bilemiyorum da tam sıkacağım zaman sıkıyorum ya, şöyle fare biraz sola kayıyor. Onu bir ayarlayabilsem çok güzel killer alacağız da. Onu oturtturamadık daha. Şöyle bir atı darlayalım. 17 vurduk. Korkuyu saldım, kaçar o. Bir ihtimal şu evin içindedir. Yok mu ya? Sniper kapışacak benimle.
Во посмотреть! Тут враги!
Kanka kim işaretledin? Vallahi sabit Q basıyorum. Şurada bir yerde bir yerini işaretledi. Çözemedim. Neyse. Değişiklik yapalım. Hemen yer değişikliği. Burada daha fazla adam göremiyorum. Şuradan bak. Aynı yerlere bakacağım <laughs> gene büyük ihtimalle. Dur. Kaçalım buradan. Kaçmayalım da yer değiştirelim. B'ye gidiyor diyor.
Не спать! Тут пулемет!
At var. Şu arkadaşı ben bir çalayım. Helal edin dayılar. Aha, gördüm seni.
Смотри! Разведчик!
Allah Allah vuruyor. 90 vurdum ben de. Baba yatmam lazım, çekil. Ayağımı görmez. Çekil. O da bana vurdu, ben de ona vurdum. Ayağımdan vurdu değil mi? Evet. Baba o kadar da çekil dedim ya, olmadı. Hacı biraz aksiyona dalmak istiyorum. Fedorov'a geçtim o yüzden. Biraz adam vurmak istiyorum. Yaklaşalım. B'yi çekiyorlar. Kanka işaretledim de gelemem sana. Senin yerin çok kötü çünkü. İçerisi kalabalık. Ve alev makinası var galiba.
Lan bu bizdenmiş. Alamadım mı onu? Lan onu çalmışlar. Dayı medik gel kaldır beni ya. Eyvallah eyvallah adamsın. O arkadaşı nasıl çaldırdık ya? Baba bir şöyle bir yaklaş. Aynen böyle. Gelme. <laughs> Ya son mermiyi sıkınca bir de şarjör doldurduktan sonra sürgüyü çekiyor ya. Onu çekmese belki bir iki sıkardık buna da olmadı. Kaldıran olamaz burada çünkü çok aksiyonlu bir yer. Zaten medik de gelmedi. C'yi alıyor muyuz? Alıyor gibiyiz. B'yi kaybediyoruz ama dur bakalım. Gene geldik. Gene geldik. Baba nasıl vurdun bizi ya? Tam arkamı dönüyordum. Allah'tan medik var. Gene salak saçma ölüyoruz ara ara. Sen bir öl. Sen de bir öl babacım. Şu B'yi savunun. Bizde ne var? Sis var. Şöyle bir sisle arkayı. O aldılar onu da. Al al. Atamıyorum, al. Baba çekil, sniper da bakıyor. Şöyle bir şey yapacağız. Biraz daha açıl. Açıla açıla gideceğiz. B'yi almışız. Biri yukarıda. Biri şurada. İyi lan, mermi geldi. Buradan çıkamayacağım da. 19 vurabildim. Kanka geliyorum sana. Ha çekil. Bir şey diyeceğim. Şurayı bir kırabilir miyim? Çünkü bir planım var. Şuradan sıkıyorum ya. Sıkarken bir anda içeri kaçmak için de neyse açılalım o zaman. Bizimkiler açılıyor gibi. Kim sıkıyor lan? Smoke'la babacım her yere. Sniper bakıyor. Kaç vurdum bilmiyorum. Neyse. Kaçtım en azından. Buraya geliyorlar. Dur lan sis at. Kaçacağım çünkü biraz daha geri kaçacağım. <laughs> Bizim karakter bağırıyor. Kadın çığlık atıyor.
Şu eve bir girebilir miyim? Bizim adammış lan o. Güzel güzel, 3 bölge de bizde ha. Şu anda öndeyiz. Bölge açısından öndeyiz. O iyi oldu. Nereye gidebilirim ama? Şu A'ya gideceğiz de biraz daha soldan gitmem lazım benim. Sağ taraf biraz açık kalıyor. Bir şeyler yapacağız. Şuradan bir baksam görüş var mı? Olur olur olur, asist olur. En azından hanemize bir katkı sağlasın da boş beleş durmasın. Dayı geldin yerime mi çöktün? Neyse canın sağ olsun, ben gidiyorum. Allah Allah Allah, kaçıyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Güzel. Böyle. Buralar dolu mu ya? Ben böyle laps diye girdim ama içeri. Boş gibi duruyor. Vurdun mu dayı ona? Allah, adam gelmiş. Diğer mediyi vurdu mu acaba? Hiç görmedim onu. Arkasından koşturdum da. Biz öldük. <laughs> Dayılar ne yapıyorsunuz burada ya? Bura biraz açık değil mi? Federov oynamak için çok sıkıntılı bir yer burası. Her an bir headshot headshot bir şeyler yiyebiliriz burada. Aa, geliyorlar buraya. Buraya mı geliyorsunuz? Kim sıktı lan? Göremedim. Sağdan mı vurdu? Dayı sen ne yapıyorsun orada? Şuradan bir keseceğim ya. Aşağıda koşuyorlardı. Yat. Baba gelme gelme. Bura çok kötü bir yer. Burada bizi perişan ederler. Neredesin lan? Kaldıracağım seni. Seni bir kaldıralım. Şöyle bir kaçalım buradan. At, çekil. Biraz daha kaçalım. Bura kötü. Dayı dayı geliyorum sana, salma. Salma salma salma. Hadi kaçalım. Bizim aşağı taraflara inmemiz lazım. Şöyle de bir dur. Bir sis attım. Bir tane daha şöyle yalandan atayım, nereye gidiyor bilmem ama. Sağdan sniper sıkıyor. Neyse girdim girdim kaçtım.
A flame trooper kit available at your location.
Oğlum yine de 92 vurdum. Baskı ateşi falan yapmıyor mu sana? Yine de sıktın bize ya. Açıl baba. Baba çabuk çık. Aha gördüm seni. Vurdular. Al dayıcım alın. Can attım. Güzel teçhizat bir besleyelim biraz.
We are losing objective butter.
B gidiyor dedi de geri aldılar galiba. Çünkü çekebilen kimse yok. Çok sıkıntılı. Denedim olmadı. Bize sis lazım şu anda. Acilinden bir sis lazım. Kanka hiç vuramadım ya. Ne oluyor lan orada, alın can attım. Bir mermi o tarafa mı gelmem lazım? Kanka yanındayım ya. Niye salıyorsun hemen kendini? Sis 2 tane olsun, bir şeyler deneyeceğim. Tamam sis 2 oldu, ben bir kaçar. Şöyle bir geri kaçtım. Canımız full mü? Full. Baba sisle bakayım. Gireceğiz.
Enemy armored train is en route.
Umarım işaretlenmemişimdir. Bir tane daha attım. Aldım onu. Güzel. Bak güzel bir yer burası. Sık yat yapabilirim belki. O adam bize sıkacak. O adam bizi öttürecek. Helal lan, kim kurtardıysa iyi kurtardı. Öldüremeyecektim onu. Hacı iyi hoş da kaldım ben burada lan. Destekleyin beni. Destek istiyorum, beni destekleyin. Yıkma. Girmem lazım şuraya. Öldü mü lan o, öldü. Baba biraz bekleyelim, D'yi alıyoruz. Geçti ha, önümden geçti. Öldü mü? Öldü. Lan çalıyorlar ya. Çalmayın oğlum. Ben ne güzel hasar vermişim. Tren geldi işte, sıkıntı bu. Aa, tank da var.
Enemy armored train has arrived.
Biraz bekleyeceğiz. Mermi de biraz tükeniyor gibi.
Arkadan gelmezler. Şu taraftadır büyük ihtimalle de. Tren sıkıntı şu anda. At var. Kaç vurdum ya.
We control all objectives.
Allah ölüyorum. Enkazda kaldık. <laughs> Medik görür mü beni? Medik! Evin içindeyim. Safe bir yerdeyim. Eyvallah eyvallah. Aha yine dürbün açılmıyor da açıldı, tamam. Hacı yine yıkacağım mı lan? Yıkılacak bir yer kalmadı. Yeter, sıkma artık. Sıkma artık. Çıkmıyor. Çıktım. Gel kanka. Ucuz kaçtım. Kaçamadım. Arkadan vuruyorlar. Siz oraya niye ara geçtiniz ya? Bayağı bir baskıladık oyunu ya. Bayağı fark atmışız. Güzel güzel. Şimdi hacı tren geldiyse bizim yaklaşmaya ihtiyacımız yok artık.
Return to the combat area.
Uzaktan uzaktan halledeceğiz.
Видали?
Çektik geri sniper'ı. Ama güzel bir pozisyon bulmam lazım benim. Helal lan. Sniper mermim değmemiş adama. Değse iyiydi. Şimdi şu yukarıdan mı geliyorsunuz?
Смотрите! Вражеский солдат!
Deneyeceğiz. Deneyeceğiz baba. Çok güzel ağacın arkasına geçiyor eleman. Neyse darlarlar bizimkiler.
Тот солдат! Это враг!
80 vurdum. O korkar çıkamaz. Aynen. Aynen. Aa, geliyor biri.
Смотри!
Lan vuramıyorum. Şu sniper bakıyor mu lan buraya? Ama mermiyi bu fulle adam geliyor. B'ye almışlar bunlar. B'ye kadar gitmişler.
Их штурмовик! Вижу его!
Oğlum değmiyor lan. Mermilerim falsolu mu gidiyor? Nasıl gidiyor? Sıktığım mermiler saçma sapan yerlere gitti. Şuradaki sniper'dan hala bir rahatsızım. Çıkar mı çıkmaz mı emin değilim. Baba şuradan bir can alabilir miyim? Yat yat. Şuradan mı lan adam? Yok. Sniper'la kill almak istiyorum ya artık. Aa, çaldı.
Не спать! Тут разведчик!
Çaldı. Çalamadı, kaçtı. Kapı çalıyor. Hemen bakmam lazım. Umarım oyun bitmez. Geldim, ne alemdeyiz. Daha bitmemiş, güzel.
<laughs> Bayılıyorum şu tabancaya. Sniper'la vuramadım ya bu el. Bu bizden.
Вражеский разведчик!
Vurdum. <laughs> Vurdum. Kanka. Nereden sıkıyorsun? Şunu bir al. Atamadım. Attım mı? Attım da hiçbir iş yapmadı. Doğabilir miyiz acaba diye düşünüyorum. 964'üz daha. Bence doğarız ya. Yetişiriz yetişiriz. Geldim babacım. Şöyle bir fişekleyelim hemen. Bir yukarı çıkabilir mi?
Вон! Вражеский разведчик!
Koluna değmesi lazım da güzel aldım. Baba bitiyor, oyun bitiyor. 997 yalandan bir vuruş. Yapamadım. Son kurşun gene gele gitti. Neyse kazandık. Brusilov'da da oynamıyorduk bayağıdır. 26'ya 6. Kilimiz biraz az gibi. Ya daha da alabilirdik. Fedorov'a geçince biraz toparladık da yine idare eder bir sonuç bence. Evet dostlar, umarım keyif almışsınızdır videodan. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.